Combinational circuit'larla sequential circuits arasında farklar var. Mesela burada tanımları yapılmış. Combinational circuits are defined as the time-independent circuits which do not depend upon previous inputs to generate any output are termed as combinational circuits. Yani bir combinational circuit'ta o anki output'un, o anki çıkışın belirlenmesi önceki inputlara falan bağlı değil. Mesela çok basit bir combinational circuit çizelim mesela. Mesela şöyle bir AND gate olsun. Şöyle bir OR gate olsun mesela. Diyelim ki mesela 4 tane input'umuz var. Bunları da ne yapalım mesela? NAND diyelim. Bu da output'umuz olsun mesela. Output'umuz O olsun. Şimdi mesela burada inputlar atıyorum. 0, 1, 1, 0 mesela. Bu anda anında output alıyoruz direkt. Yani herhangi bir clock cycle beklemiyoruz. Herhangi bir geçmiş inputları check etmiyoruz falan. Yani şu an bu anda input neyse direkt output'umuzu veriyor. Mesela ne olur? Şöyle farklı bir renkle göstereyim. Mesela 0, 1 AND'lersek 0 olur. 1, 0 OR'larsak 1 olur. Bunlar da NAND yaparsak 1 olur. Mesela output burada 1'miş mesela. Daha sonra mesela bu diyelim ki T anı olsun. Bir aşağı bir daha alayım. Mesela bu T anında olsun. Sonra diyelim ki şeyleri değiştirdik. Inputlarımızı T artı 1 anında değiştirdik diyelim. Değiştirdiğimizde şöyle farklı renkle göstereyim. Mesela burayı 1 yaptım. Sadece A'yı değiştirdim atıyorum. 1, 1, 1, 0 yaptım. O zaman burası ne olacak? 1 olacak, değil mi? Burası da 1, 0, burası da 1 olacak. 1, 1, burası da 0 olacak. Şimdi bunu değiştirir değiştirmez, inputları değiştirir değiştirmez anında output'um da 0 oluyor. Ya bu tarz devrelere combinational circuits deniyor. Bildiğimiz normal gate'lerle oluşturulan şeyler. Bunun haricinde bir de sequential circuits var. Sequential circuits burada tanımı var zaten. Are those which are dependent on clock cycles and depends on present as well as past inputs to generate any output. Yani hem combinational'dan farklı olarak, combinational circuits'tan farklı olarak clock cycle'a bağlı hem de hem şimdiki zamandaki inputlara hem de geçmiş inputlara bağlı. Yani bunu zaten ilerleyen videolardaki derslerde de daha farklı örneklerini göreceğiz. Buna bir giriş yani. Şimdi mesela hani registers yani bu tarz devrelerde bir kere flip flop olur. Register'lardan mesela başlayacak olursak register'lar hani genelde şuraya tanımlanıyor. A register is a group of flip-flops, each one of which shares a common clock and is capable of storing one bit of information. Bu flip-flop'lardan oluşan ve ortak bir clock olan ve one bit of information, bir bitlik bilgiyi tutan şeylere genelde register deniyor. Şimdi mesela şurada bir register örneği var. Şunları artık kaldırabilirim.
Yani bu register örneği mesela 4 tane flip-flop var. 4 bitlik bir bilgiyi tutmak için bu kullanılıyor. Burada D flip-flop kalmış. Hani 4 tip flip-flop var. Mesela D flip-flop'un burada mesela hani çalışma şeyini buraya koydum. Mesela nasıl çalışıyor? Şimdi bir clock input'umuz var zaten. Bu clock input'u böyle sürekli artan, azalan, yani 1-0 olan bir şey. Bu bizim bir hani metronomumuz, devremizin metronomu gibi bir şey yani. Bu sıfırdan 1'e çıktı. Mesela posedge, eğer posedge ise o zaman sıfırdan 1'e çıktığı anlarda işlem yapılacak demektir. Şimdi sıfırdan 1'e çıktığı anlar şöyle yukarı ok şeklinde gösterilmiş. Buradaki bu da hani bu D flip-flop'un truth table'ı diyebiliriz. Şimdi 1'den 0'a indiği zamanlarda D ne olursa olsun Q ve Q'nun Q prime, Q'nun değili değişmiyor. Memory no change. Burada herhangi bir değişiklik yok. Ama clock cycle sıfırdan 1'e çıktığı zamanlarda eğer buradaki D sıfırsa o an buradaki sıfırı buraya atıyor. Ya da yine aynı şekilde sıfırdan 1'e çıktığı zamanlarda clock cycle bu 1 ise yani buradaki değer neyse bunu direkt buraya atıyor. Bu da onun zaten değili. Bu şekilde çalışan bir şey. D flip-flop. Şimdi bu soldaki devre, bunu da artık kaldırabilirim. Bu soldaki devre şöyle birazcık daha büyüteyim. Burada 4 tane flip-flop var, D flip-flop var ve bunların inputları var. İşte inputlar neler? Şöyle gösterecek olursak I0, I1, I2, I3. Şimdi bunların dikkat edersek resetleri ve clockları ortak. Gördüğümüz gibi mesela burada hem clocklar hem de resetler ortak mesela. Hepsine aynı şekilde clock geliyor. Clock input şuradan geliyor. Şu şekilde. Burada hepsine aynı şekilde ortak geliyor. Resetler de aynı şekilde. Şimdi mesela buradaki yine posedge clock'ta çalıştığını düşünürsek ne olacak? Mesela buraya bir sayı girildi diyelim. Mesela şöyle bir clock cycle'ımız olsun. Böyle bir clock cycle'ımız olsun. Mesela şöyle. Tam örnek veriyorum. Mesela şu anda ben mesela ilk başta şöyle düşünelim. I0, I1, I2 ve I3 ilk başta diyelim ki 0, 0, 0, 0'dı. Tam mesela şu anda buraya T anı diyeyim. Mesela ben burada şu input'umu şöyle alayım. Bu input'umu mesela 1, 0, 0, 1 yaptım. Şimdi otomatik olarak mesela bu şey olmuş olsaydı, combinational circuit olmuş olsaydı direkt output'taki A0, A1, A2, A3 de aynı şekilde bu değeri alacaktı tam T anında. Ama burada öyle olmuyor. Öyle olmuyor. Buradan mesela atıyorum şu kadarcık bir süre geçiyor ve şu clock cycle şu ana kadar bekliyoruz. Mesela buraya da T artı 1 anı diyeyim.
Ya da T2 desem daha güzel olur. Bir değer vermeyeyim. Burada T2 anı diyeyim. T2 anında clock posedge olduğu için buradaki bütün flip-floplar kendisine verilen değeri buraya aktarmaya başlıyor. I0 buraya geçiyor, I1 buraya geçiyor, I2 buraya geçiyor, I3 buraya geçiyor. Yani dolayısıyla bir memory gibi oluyor yani. Buradaki I0, I1, I2, 3 neyse ben bunu hepsini sağ tarafa aktarmış oldum. Sağ tarafa aktardığım zaman buradaki o zaman tam bu anda o zaman A0, A1, A2, A3 ne oldu? 1, 0, 0, 1 olmuş oldu. Ben bunu aslında kaydetmiş oldum. Şimdi bir sonraki clock cycle'a kadar bu değeri tutuyor hafızasında. Bir sonraki clock cycle'da o zamandaki güncel inputlar neyse onu alıyor. Bir de burada tabii reset input'u var. Buradaki reset negatif çalışan ve asinkron bir resetmiş. Yani bu aldığım kaynaktaki şeye göre active low bir resetmiş ve asenkron çalışıyormuş. Active low ne demek? Yani zaten şu başındaki not'tan da anlaşılıyor. Yani mesela burası sıfır olduğu zaman, yani şu kablo mesela sıfır olduğu zaman şuradaki not onu 1 yapıyor. Yani reset 1 demek. Reset 1 ne demek oluyor? Resetlemek anlamına geliyor. Şimdi asinkron ve senkron resetler var. Mesela diyelim ki mesela şurası da farklı bir renkle göstereyim. Mesela diyelim ki tam şu anda T3 anında atıyorum. Ben burada reset'i 0 yaptım. Reset'i 0 yaptığım zaman ne oluyor? Şuraya pozitif input gidiyor. Yani ne demek? Resetle demek. Resetlenince de ne olur? Buradaki D ne olursa olsun outputlar otomatik olarak 0 olması lazım. Şimdi asinkron reset bunu 0 yaptığım anda otomatik olarak bunları 0 yapar. Peki bu asinkron reseti yeşille gösterdim. Peki mesela senkron reset olsaydı, synchronous reset olsaydı o zaman ne olacaktı? O zaman tam diyelim ki bu anda niye bu T3 anında R'yi 0 yaptığım zaman synchronous reset bir sonraki clock cycle'a kadar bekleyecek. Anında 0 yapmayacak. Bir sonraki clock cycle'a geldiği zaman o zaman ha reset 0 yapılmış. O zaman ben output'ları 0 yapmalıyımı burada anlayacak yani. Bu da synchronous reset oluyor. Bu synchronous reset. Şu diğer yeşille yaptığımda şey renkleri bozmayayım. Burası da asynchronous reset oluyor. Şimdi bu 4 bitlik bir register devresi. Çok basit bir şekilde tasarlanmış bir register devresi.